காலையிலே எழுந்திருச்சு நாராயணா, கைய கால கழுவி விட்டு நாராயணா, பழைய சோத்த தின்னுபிட்டு நாராயணா, பச்சநாமம் பறக்க சாத்தி நாராயணா, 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 நாராயண நாராயண நாராயணா, நாராயண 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 நாராயணா. காலை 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 காலை.
Siyah vizörden hepinize merhaba gençler. Bugün e, nereye gidiyoruz? Bugün balık tutmaya gidiyoruz. Öyle bir izinliyiz işten dolayı. Birazcık eğlenelim dedik. Hava güzel. Dün yağmurlu gibiydi. Bugün hava güzel, güneşli. Birazcık gazlamaya çıktık. Hem de dedik balık tutmaya gidelim. Arkadaş arkamda geliyor ama ben önden hem video açılışı yapmak için çıkayım dedim. Evet. Kırmızı ışığa yakalandık. Alet nalet. En azından ıslanmıyorum. Aman dayı aman. İlla sapla dedi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şekil A arkadaşlar. Böyle adamlar olduğu sürece motorcular, yani ben şöyle söyleyeyim. Şu anda dikkatli olmamış olsaydım, ee, bu arabayı geç fark etseydim çarpmıştım.
Bahsedeyim, YouTube'a daha yeni girdik. Ee, daha yeni adım attım YouTube'a. Yani öncesinden de iki üç video attığım oluyordu ancak bu kadar uğraşmıyordum. Artık uğraşacağım. Siz destek vermediğiniz sürece bir şey olmaz. Bir önceki videoda e, çok sabah sabah kelimesini çok kullanmışım. Bu yüzden biraz dalga geçenler oldu. Bunu da video çekerken düzelteceğiz. Yani videoyu çeke çeke alış, alıştıkça düzelteceğiz. Arkadaşlar burası sıkıntılı bir yol. Çünkü gördüğünüz gibi arabalar çok park ediyor. Sağ şeride geçemiyorum. Sadece araba park etmesinden değil. Ee, arabalar da çok çıkıyor. Atlıyorlar yola. Bugün bütün kırmızılar bizi buluyor arkadaşlar. Bütün kırmızılar bizde. Başka zaman olsa bütün yeşiller bizi bulur. Abi ne öyle geliyorsun? <laughs> Ön tekerin havası inik galiba. Böyle yapmıyordu normalde. Yine güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Bana burada önceki motorumda domuz çarpmışlar gençler. Tam yerini size göstereceğim. Bildiğiniz domuz tarladan çıkıp vurmuştu. Allah'tan hızlı değildim. Önceki motoruma çarpmıştı. <clears throat> Burada da böyle yük kamyonu çok olduğu için üstünüze gelebiliyorlar. Doğayla iç içe olduğun için burada e, domuz da çıkabiliyor. Tilki de çıkabiliyor. Ya şuradan inek bile fırlayabilir arkadaşlar. O yüzden burada biraz motor sürmek tehlikeli yani. Dikkat etmek gerekiyor. Doğadasın sonuçta. Arkadaşlar şimdi ee, domuzun çarptığı yeri göstereceğim derken bir daha çarpıyormuş. Arkadaşlar domuz tam olarak bana burada çarptı. Bakın burada bir hala daha bir oyukluk gibi bir şey var. Tam orada çarptı. Yavaştım. İşte öyle. Ee, gece vakti buradan dönüyordum. Arkadaşımın evi vardı burada. Ee, beraber oturduk. <coughs> Beraber oturduk. Buradan dönüyordum. Aynı bu hızlarda gidiyordum. İşte kırkla falan gidiyordum. Bir anda tarladan fırladığını gördüm. Ve fren yapma lüksüm olmadı. Direkt şuradan bir yerden girdi yani. Tabii bir önceki motorda. Evet, yine yamultulmuş bir tabela arkadaşlar. Yani doğada olduğum için böyle şeyler normal. Domuz çarpması. Yani burada da şok oluyor. Mesela şu an her an önüme domuz çıkabilir. Çünkü altımızda bir tank var. Sağlam bir motor. Bildiğiniz bir tank. Kuba bir tank üretmiş arkadaşlar. Şöyle bir giriş yapalım. Hop. Su yükselmiş. Buraya niye geldik? Buraya balık tutmaya geldik. Baraj. Nasibimiz varsa bugün balığımızı alıp gideceğiz. O zaman şimdilik görüşürüz. Ne yapıyorsun lan?
Evet, balığa geldik ama elimiz boş dönüyoruz. Bir şey bulamadık. Neden bir şey bulamadık? Çünkü ya biraz da şans, nasip işleri. Ben buraya ne zamandır geliyorum balığa. Bir şey çıkmıyor. Yani anlamadığım bir şekilde enteresan bir olay. Evet, sıkıntılı yere geldik. Buralar sorunlu yer arkadaşlar. Dikkatlice geçmek lazım. Evet, şekil A gördüğünüz gibi. Lan! Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel. Evet, bir de minicik kedimiz. Evet. Kardeşimiz. Aman dikkat. O motorla çok yatma reis, düşersin. O zaman gelip burada motorumuzu yıkayalım dostlarım. Motorumuzu yıkadık. Videoyu da burada bitirelim. Kendinize cici bakın. Görüşürüz.